Bugün Kayseri'deyim, kale içindeyim. Karşıda da müze var. Kale içi müze. İnşallah orayı da bir şöyle göz atacağız. <clears throat> Öncelikle şöyle sizlere de göstereyim. Burası Kayseri Kale içi arkadaşlar. Önceden böyle değildi ama değişti. Bayağı bir müze falan yapıldı. İçerisi bayağı güzel oldu. Dün verdiğimiz Burva bugün bakın tavanda. Biz ne dedik? 114'lerden alabileceğiniz Burva ilerleyen zamanlar içerisinde 200'leri görecek demiştik. Halen devam olarak gördüğümüz Burva'ya herkesin orta uzun vade olarak bakmasını tavsiye ediyorum. Çünkü kısa vade olarak değerlendirmiyorum. Şöyle sizlere burayı da göstereyim. Şöyle. Aleykümselam Mehmet Cesur kardeşim. Herkese selamlar dilerim. Bugün Kayseri Kale içindeyim. Canlı yayını buradan yapıyorum. Sizlere dün bahsettiğimiz Burva'nın bugün tavanda olması tabii ki gelen sorular içerisinde biz de söylediğimiz gibi orta vade devam edeceğiz. Kesinlikle kısa orta vade olarak değil, orta uzun vade olarak değerlendirmenizi isterim. Bu Burva'yı bu yüzden sizlere yine aynı hisse üzerindeki yorumlarımıza bahsediyoruz. Karşıda da müze var arkadaşlar. Oraya birazdan geçelim inşallah. Ama tabii ki müze kartı içinde telefonu kapatmam gerekir. Müze kartından giriş yapıldığı için. Bu yüzden herhalde içerideki çekimlere sizler dahil edemeyiz. Herkese hoş geldiniz diyelim. Rasim Varıcı, aleykümselam. Mustafa abim Manisa'ya selamlar. Kayseri Kale içerisindeyim. Arkeolojik müze var karşıda. Onun içerisindeyim. Kanalımıza kesinlikle de al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bunu da sizlere buradan belirtelim. Orta vade hisseleri canlı yayınımızda veriyoruz ama kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumuzda veriyoruz. Bu yüzden WhatsApp grubuma üye olmanızı tavsiye ederim. Açıklamalar kısmında yine WhatsApp numaramız mevcut. Şu şekilde şöyle arkeolojik eserler koymuşlar. Daha önce kale, müze vesaire yoktu. Sonradan açıldı buralar. Bu yüzden ben de ilk defa gezmiş olacağım yani. Aleykümselam Orhan Şen.
Sonradan da izleyebilirsiniz. İlla ki canlı yayına katılmak da o kadar önemli değil. Sonradan izledikten sonra da aynen bakın burada bayağı Latince yazılmış arkadaşlar. Yani burada Yunanca değil de Latince yazılmış. Burası herhalde Yunanca yazılmış olan. Bunlar Doğu Roma'dan kalma büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir kısmı bunların birçoğu aslında Yunanca olması gerek hepsi. Ama burada Latince de var. Normalde Ortodokslar Yunan alfabesi kullanır ama ağırlıklı olarak Ortodokslar Yunan alfabesi kullanır. Ortodoksların alfabede kendi seçimleri vardır ama Katolikler kesinlikle Latin kullanır. Burada Latin. Burada Latin yazısının olması demek ki daha Roma'nın bölünmediği dönemlere ait yani. Doğu Batı olarak bölünmediği dönemlere ait. Belki de sonradan yazılmıştır benzer olarak. Büyük ihtimalle sonradan yazılmış yani. Temsili olarak. Neyse bunlar arkeolojik sohbetleri arkadaşlar. Biz borsamıza devam edelim. Bu arada herkes beğenilere basıp kanalımıza devam etsinler. Şu an bizi izleyen herkese selamlar olsun. RTL'de hareketlilik ne zaman başlar demiş. Şöyle söyleyeyim. Bugün de düşüşlerden sonra hafta içi inşallah biz RTL laboratuvarında sağlık hisselerinde hareketliliklere devam edeceğiz. Bakın da kartal herhalde Selçuklu kartal ama başı o zamandan koparılmış. Karşıda da arkeolojik müze var. Kayseri Arkeolojik Müzesi gelenlere tavsiye ederim. Kale içerisinde, çarşıda kale içerisinde tavsiye ederim. Ben de kendim girmedim. Birazdan tabii ki müze kartı kullanabilmek için de telefonu kapatmamız gerekecek. Bu yüzden içeride canlı yayın yapamayacağım ama gelenler, Kayseri'ye gelenler müze kartla aşağıdaki kalenin tam ortasında aşağıdaki arkeoloji müzesini gezebilirler. Büyük ihtimal Selçuklu eserleri mevcuttur. Çünkü burada da Selçuklu eserlerinden parçalar var.
RTL laboratuvarlarına ne diyorsunuz demiş. RTL laboratuvarlarında inşallah hareketlilikler olacak arkadaşlar. Sabırlı olun. Düşüş yerleri, alım yerlerini WhatsApp grubundan vereceğim. RTL laboratuvarlarının alım yerlerini WhatsApp'tan vereceğim. Ange'nin alım yerlerini WhatsApp'tan vereceğim. Bu yüzden WhatsApp grubumuza üye olmanızı tavsiye ederim. Celal Hocam demiş ki konuyu şampiyon kim olur'a bağlamış demiş. Hocam bu sene kim şampiyon olur demiş. Bu sene büyük ihtimal transferlere bakarak kendi takımım Beşiktaş'tan bahsedeceğim ama Beşiktaş güzel transferler yaptı ama eğer Beşiktaş zaten şampiyon olma yolunda ilerlerse 20'lere kadar yolu var, onu söyleyeyim sizlere. Daha öncesindeki şampiyonlukta da güzel yükselmişti ama bu sefer 7'lerden başlayacak bir hareketlilik. Eğer Beşiktaş bu sene şampiyon kapatırsa 20'lere kadar yolu var. Ona göre Beşiktaş'ı beklemenizi tavsiye ederim. Bu arada 150 kişi var canlı yayınımızda. Herkes bir zahmet bir beğenilere bassınlar arkadaşlar. Yine de dışarıda böyle Selçuklu eserleri var. Bakın bu İstanbul'daki yer altındaki kafaya fazla benziyor. Belki de aynı kişidir. Ama benzer saçlar. Burası kabir olarak ayarlanmış ama ilerleyen zamanlarda burayı herhalde bir delik açıp şirhane olarak kullanmışlar herhalde bunu. Bunlar da amforalar o dönemlerden kalan. Doğu Roma dönemine ait demiş. Pişmiş topraktan. Alım yerlerini WhatsApp grubumdan vereceğim arkadaşlar. WhatsApp grubuma üye olmanızı tavsiye ederim. 0553 374 14 31 kısa vadeli listelerimizi, orta vadeli listelerimizi WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Bu yüzden WhatsApp grubuma üye olmak isteyen herkesi açıklamalar kısmındaki WhatsApp numarasından bekliyorum arkadaşlar. Beytullah aleykümselam. İstanbul'a selamlar. Bugün Kayseri Kale'deyim. Burada arkeoloji müzesi var. Birazdan oraya geleceğim. Onun önünde canlı yayınlar yapıyoruz. Burva'ya devam bakın. Dün söylemiştik. Tavan gitti bugün ama daha 125'lerde bile hala alım yerlerinde. Biz orta uzun vade arasında 200'leri bekliyoruz. Burva'da arkadaşlar daha güzel gidecek hisseleri vereceğiz. Lotu az olan Burçe'ninle beraber yükseldiği dönem içerisinde ben Burva'nın 200'lere kadar yolunun olduğunu söylüyoruz. COMD'yi artık satabilirsiniz arkadaşlar. Yeterince hareketlilik, güzel kazançlar sağladık. Artık COM'u buralardan satabilirsiniz.
Peki arkadaşlar, birazdan şöyle bir müzeyi giriş yapmak için de müze kartı için de telefonu kapatmak gerekiyor. Görüşmek üzere. Bir sonraki canlı yayında inşallah görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar olsun.